Aynen.
Daha çok çalış.
Helal lan, çok iyisin. <laughs> Bir de kolum tutmuyor diyorsun kanka.
<laughs>
Da düştü.
Dinlen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna'yı kim öldürdü lan?
Üçü yerde.
Çok iyisin.
Bir düşman kaldı.
Dördü yerde.
Helal lan sana.
Spike bende. Spike yerinde. Dostlarımı yok edemezsiniz. Bariyer kuruldu.
Ne yapayım şimdi?
Kanka arka gelebilir ya, ona bir dikkat et. İkisi de CT. <laughs> Yalan vurdu oğlum.